A I'yi bilmeyen, yani kendi alanında A I'yi iyice kullanmayı bilmeyen insanlara iş kalmayacak. Yavaş yavaş Amerika'da dahi e, önümüzdeki iki üç yıl içerisinde ciddi bir işlerde işten çıkarmalar olacak. Sadece sadece örneğin avukatsanız avukat ve av-, ve A I, yani A I diyorum buna, yapay zeka, Artificial Intelligence, A I ve e, avukatlık, A I ve mühendislik gibi konularda e, iyice in-, incelemeniz gerekiyor. Şimdi dünyada işte bin yedi yüzlerden bu yana altıncı devrimi yaşıyor teknoloji. Ama bu altıncı devrim bambaşka bir yerde. Daha evvel e, elektrik bulunduğunda bir devrim yaşandı, sonra kompüterler bulunduğunda bir devrim yaşandı. Ama bunun gibi bir devrim olmadı. Bu yüzden e, neden size arabadan sesleniyorum? Çünkü arabada zaten bir yolculuk yaparken bunu da e, kullanmaya karar verdim. Yani araba yolculuklarım bile bir faydası olması için e, arabadan yapıyorum size bu yayınları. Bu yayınlarıma devam edeceğim. Kıbrıs'ta eğer yani böyle bir yüz kişiyi bile ikna edebilsem bu yeterli bir sayıdır. E, biz üç kişi olarak bir e, televizyon programına başlayıp size bu A I'ın nasıl kullanılacağını, kendi hayatınızda nasıl e, buradan para kazanabileceğinizi, neler yapabileceğinizi anlatmak istiyoruz.